Fibonacci dizisi sıfır ve bir ile başlayan ve her sayının kendinden önce gelen iki sayının toplanması ile elde edilen bir sayı dizisidir demiş. Şimdi dizide diyor ki sıfır ile başlayacak, bir ile başlayacak. Sonra sıfır ile biri topladığınızda bir, bir ile biri topladığınızda iki, bu şekilde devam ediyor dizi arkadaşlar. Soruda bize ne diyor? En çok iki basamaklı terimleri özdeş kağıtlara yazılarak bir torbaya atılıyor. Biz şimdi iki basamaklı terimlerini bulalım arkadaşlar. üç ile beşi topladım sekiz. sekiz ile beşi topladım on üç. on üç ile sekizi topladım yirmi bir. yirmi bir ile on üçü topladım otuz dört. otuz dört ile yirmi biri topladım elli beş. elli beş ile otuz dördü toplarsam seksen dokuz yapar arkadaşlar. seksen dokuz ile elli beşi topladığımda ise artık üç basamaklı bir sayı geliyor. Bundan sonrasını almıyoruz. Şimdi özdeş kağıtlara yazılıp torbaya atılmış. Torbadan rastgele çekilen bir kağıdın üzerinde yazan sayının asal sayı olma olasılığı. Şimdi geliyoruz dizimize, yazdığımız sayılara. İçerisinde kaç tane asal var? En küçük asal sayı iki idi arkadaşlar. iki ile başlıyorum. üç asal, beş asal, on üç asal, yirmi bir asal değil, elli beş asal değil, seksen dokuz asaldır arkadaşlar. Toplamda beş tane asal sayımız var. Buraya kadar da toplam on iki tane sayı yazdığımız için torbadan çekilen bir sayının asal olma olasılığı on ikide beştir arkadaşlar.